Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevgili dostlarım, Dörtte birlerden seçkinlere seslenişler sohbetimize hoş geldiniz. <coughs> Toplumun cini şişeden çıkmıştır. Artık şişeye geri girmez. Evet, dünya ve güneş sistemi çeyrek asırdan daha fazla sürecek olan foton tabakasına girdi. Foton ışık hüzmesi dünyayı çok ciddi şekilde etkisi altına alacak. Canlılar, bitkiler, hayvanlar ve insanlar bu etkin ışınlardan çok olumsuz etkilenecekler. İnsanların büyük çoğunluğu akıl ve iradelerini tam kontrol edemeyecekler. Akıl tutulmasına uğrayacaklar. Çabuk cinlenip hiddetlenecekler. Adeta sinir küpü haline gelecekler. Çabuk sinirlenecekler. Çok fevri ve kontrolsüz davranışlar sergileyecekler ve yapacaklar. Anormal davranışlar ortaya koyacaklar. Cinayetler, tecavüzler, kavgalar artacak. İnsanlardan bazıları çok daha zeki olacak. Akıl ve zekaları ve hafızaları çok güçlenecek ve hızlı çalışacak. Büyük çoğunluk ise sarhoş gibi olacak. Ne yaptığını bilmeyecek, adeta salaklaşacak, aptallaşacak. İşte <coughs> bu nedenledir ki toplumun cini şişeden çıkmıştır. Artık şişeye geri girmez deyimi yerine oturmuştur. Toplum ekonomik krizler nedeniyle paranın değer kaybı, doların sürekli değer artışı gibi nedenlerle geçim sıkıntısı çekiyor. Her ailede çalışmayan, henüz bir işe girememiş, bir iş bulamamış işsiz bireyler var. İşsizlik almış başını gidiyor. Aileler elektrik, su, doğalgaz, faturalarını, banka kredi taksitlerini ödeyememe zorluğu yaşıyor. Esnaf borçlarını ödeyemiyor. Çalıştırdığı işçilerinin ücretlerini veremiyor. İşveren işçilerinin sigorta taksitlerini yatıramıyor. <coughs> Özür dilerim. Aile bireyleri geçim sıkıntısından psikolojik harp yapıyor. Kavga ediyor, ayrılık ve boşanma sürecine giriyorlar. Gençlerin sinirleri gergin, gezip eğlenemiyor, inanç ve ahlak değerleri zayıflamış, her an patlamak, kavga etmek, suç işlemek dürtüsü var. İşte bu durumda denebilir ki toplumun cini şişeden çıkmıştır, artık şişeye geri girmez. Yani cin cinliğini yapacak, toplumu gerdikçe gerecek, akıl baştan gidecek, suç oranları artacak, toplumda kaos ve kargaşa baş gösterecek demektir. Toplum önderlerinin, din ve bilim adamlarının, ilahiyatçıların, ahlak ve pedagogların bu konuya el atmaları gerekir. Yöneticilerin konuyu ciddiye almaları gerekir. Başta ekonomik koşulları düzeltmek, bu konuda acil ve rahatlatıcı önlemler ve kararlar almak zorundadırlar. Toplumu germek yerine <coughs> rahatlatıcı önlemleri hemen almaları gerekir. Çünkü ekonomik çalkantılar toplumsal krizlere ve gerginliklere ve patlamalara neden olabilir. Tarihte bunun örnekleri çoktur. Halk mağazalara, marketlere, fabrikalara ve imalathanelere hücum edebilir. Toplumsal yağma söz konusu olabilir. Bu takdirde devletin güvenlik güçleri sert, sert tedbirler almak zorunda kalabilir. Pek, pek tabii ve mutlaka halkın canı yanacaktır. Aklın yolu birdir. Görünen köy kılavuz istemez. Beklenen tehlike ben geliyorum demektedir. Toplumun sükuneti ve susması denizin sakinliği gibi fırtınadan önceki sessizliğe benzer. İş işten geçmeden, eyvah demeden, kimse ellerini dizlerine vurmadan önlemlerin alınması gerekir ve selam.
Basiretli yöneticiler üzerine olsun. Esselam. Allah'a emanet olunuz sevgili dostlar.